Eğlence bitti.
Dolduruyorum. Gözlere dikkat.
A'da düşman görüldü.
Ne görecekler ki?
Burası. Orada. Spike'ı yerleştir.
Burası.
Reyna Spike sende.
Gözlerini kapatalım.
Bomba! Bomba dostum yolda. B'de düşman görüldü. Orada. Yerde kal. Spike yerinde. Bay bay. Üç.
Çekil.
Ultim hazır.
Ultim hazır.
Spike'ı yerleştir.
B'de biri var. Yakar.
Zıplayalım.
Bir düşman kaldı. Spike yerinde.
Sen mi beni geçecektin?
Gözlerini kapatalım.
Bomba!
Titriyecekler.
Burası.
Dolduruyorum. Çanta yolda. Orada.
Zıplayalım.
Dolduruyorum.
Sahte ışınlanma.
Dolduruyorum.
Burası.
Ortada biri var.
Spike yerinde. Bir düşman kaldı.
Gözlere dikkat.
Bomba!
Bir düşman kaldı.
B'de düşman var.
Boşuna yorulmasaydın keşke.